Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Cumhuriyet fazilettir. Tarih boyunca tüm kutsal kişilikler, aydınlar ve öncül şahsiyetler, insanın ve toplumun iradesi üzerine konmuş ipoteğin kaldırılması, insanı ve toplumu özgürleştirmek için mücadele etmişlerdir. Bireyin ve toplumun iradesi üzerine konmuş ipoteğin kaldırılması, insanın ve toplumun kaderinin bir kişinin, bir ailenin elinden, dudakları arasından alınıp kendi ellerine verilmesi büyük bir devrimdir. Birey olarak insanın ve toplum olarak halkın özgürleştirilmesi, onların özgür, özgün kişilikler yapılması, tarih boyunca tüm kutsal kişiliklerin, aydınların ve öncül şahsiyetlerin peşinde olduğu bir şeydir. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç gününü yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç gününe bağlayan gece Mustafa Kemal arkadaşlarına "Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz" demişti. Bu söz Anadolu tarihinde söylenmiş en devrimci sözdür. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz demek, efendiler, yarın bu halkın, insanın iradesini bir ailenin, bir kişinin dudakları arasından alıp kendi ellerine yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz demek. Yarın her türlü toplumsal sınıflandırmaya son vereceğiz. Her türden ağalık, beylik, paşalık, asillik ve marabalığı tarihin içerisine gömeceğiz. Köylü olsun, kentli olsun, kadın olsun, erkek olsun, fakir olsun, zengin olsun, herkes toplum ön, e, hukuk önünde, kanun önünde eşit olacak demekti. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz demek, yarın her türden eğitim, kültür, sanat üzerine konmuş ipoteği kaldıracağız ve bunların bir sınıfa has olmasına son vereceğiz. Halkın tamamı, kadın olsun, erkek olsun, köylü olsun, kentli olsun, zengin olsun, fakir olsun, herkes okuma yazma öğrenecek ve herkes kabiliyetleri ve istidatları ölçüsünde ilerleyecek demekti. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz demek, yarın din üzerindeki tekeli kıracağız. Bundan sonra Kur'an-ı Kerim ve diğer İslam kaynakları Türkçeleştirilecek, Türkçe okunacak, hutbeler, vaazlar Türkçe verilecek, İnsanlar inançlarını kendi dillerinde öğrenecekler, özgün ve özgür iradeleriyle inançlarını elde edecekler demekti. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz demek, yarın bir karabasan gibi yüzyıllardır Anadolu'nun üzerine çöreklenmiş, ekmek ve emeğin sömürüsü olan kapitülasyonları kaldıracağız. Bundan sonra bağımsız ve hür olarak hep birlikte üreteceğiz ve hep birlikte paylaşacağız demekti. Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz demek, yarın Adil, eşit, özgür bir dünyanın kapılarını açacağız demekti. Yarın cumhuriyeti ilan edeceğiz demek, yarın artık Anadolu için yeni bir kapı aralayacağız. Bu kapı adalete açılacak, eşitliğe açılacak, özgürlüğe açılacak, cehaleti, taassubu, geri kalmışlığı geride bırakacak demekti. İşte onun için Cumhuriyet fazilettir. Cumhuriyetimizin yüzü kutlu olsun.